Selam, hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Evet, bugünkü videomuz üç tane tür römork bağlama videosu. Arkadaşlar ee, çok detaylı ve e, seri bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ee, ilk yapacağınız şey arkadaşlar, Play Store'a giriyorsunuz. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. ZArchiver. İndirdikten sonra şöyle doğru olan A P K'yi indiriyorsunuz. A P K editörü Aptoide uygulamasından indiriyorsunuz. Giriyorsunuz. A P K Editor Pro indiriyorsunuz. Herhangi biri indirmeyin arkadaşlar. Burada iki milyon indirme olanı indirin. Ben indirmişim, evet. Ve üçüncü olarak arkadaşlar vereceğim link indirin. Şöyle alta vereceğim. Açıklama kısmında yapıştırayım. Şöyle indiriyorsunuz. Tamam. İndirilenlere giriyoruz. üç römork dosyası istiyoruz ve indirdiğimiz ZArchiver ile indi-, e, giriyorsunuz. Karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet. Şöyle e, gördüğünüz gibi çıkıyoruz bu uygulamadan arkadaşlar. Bu çöpleri şöyle atın. Attıktan sonra ZArchiver'e girin arkadaşlar. Download'a girin ve üç nokta var yukarıda. Sıralama deyin, tarih deyin. En alta inin. En alta, en alta bir kere basın en sondakini ve çıkart deyin. Üstte download var. Basın, cihaz hafızası ve bildiğiniz bir yere e, kopyalayın arkadaşlar, yapıştırın. Şöyle ben söyleyeyim. E, Android. Evet, Android içine yapıştıralım. İyi yapıştır. Yapıştı. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. İşimiz bitti. ZArchiver'dan işimiz bitti. A P K editöre giriyorsunuz. Bu şekilde. Yükle A P K seçin. Oyuna giriyorsunuz. Tam düzenleme diyeceksiniz. İlk seçenek. Dosyalar altta ortada. Assets. Şöyle tik atayım. Ee, göreceksiniz. Görmeniz için Assets. Pardon. Data'ya gireceksiniz. En sondakine gireceksiniz. Ve şöyle en sona gidin arkadaşlar. Buradaki dosyaya girin. Yine ikinciye girin. Ve X M, X M L olan ilk olanı şöyle tik atın. Altta solda değiştir var. Değiştir deyin. Tabii ki ben eskiden yaptığım için direkt karşıma şöyle çıktı. Sizde böyle çıkmayabilir.
Böyle çıkabilir arkadaşlar. Tüm dosyalar çıkabilir. Yapacağınız şey, biz Android'in içine yapıştırdığımız için Android'i arıyoruz. Şöyle Android'e giriyoruz ve en alttaki üçü e, karşımıza çıktı, gördünüz. Şöyle ilk olan seçiyoruz. Seçtik. Tiki bırakıyoruz. Alttakine tik atıyoruz. Değiştir diyoruz ve ikinciyi seçiyoruz. Bitti. Bir kere çıkıyoruz arkadaşlar. Yine çıkıyoruz ve yukarı çıkıyoruz. Şöyle Kroger. Kroger'e girdik. T K D üç yüz ikiye giriyoruz. Ve altta X M L var. Şöyle tik attım. Yine değiştir diyoruz ve T K D üç yüz iki X M L'sine basıyorsunuz. Evet, üç, üç tane römork oldu. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü römork e, yün, yün romoku kaydedeceksiniz ve oyunumuz hazır hale geldi.